StraTalks'ta bu hafta Çin-Rusya yakınlaşmasını ele alacağız. Bana sorsanız uluslararası ilişkilerde hangi devletler arasında çok üst düzeyli bir ilişki sağlanamaz diye ben Çin'le Rusya derdim ama Amerika Birleşik Devletleri bu iki tarihsel rakibi bir araya getirmeyi başardı. Düşmanımın düşmanı dostumdur prensibi bugün de işliyor. Neredeyse bütün dünya basınında, gazetelerin birinci sayfasında geçen haftanın en fazla öne çıkan fotoğrafı Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le el sıkışırken ki ve hatta toplantı sonrasında kadeh kaldırırken ki fotoğraflarıydı. Xi Jinping üçüncü dönem Çin Komünist Partisi'nin Genel Sekreterliğine, yani Çin Halk Cumhuriyeti'nin Devlet Başkanlığı'na seçildikten sonra ilk resmi ziyaretini Rusya'ya gerçekleştirdi. Bu Rusya'nın Ukrayna işgalinin birinci yıl dönümünden sonra gerçekleşen en önemli ziyaretti. Ve kuşkusuz bu ziyaret çerçevesinde basına yansıyan tarafıyla basına yansımayan, perde gerisinde kalan ama çeşitli yorumlara konu olan tarafıyla dünyanın bundan sonraki gidişatına damga vuracağı söylenen bir ziyarete dönüştü. Nitekim Xi Jinping Putin'in yanından ayrılırken, arabaya binerken ona dönüp bundan sonra yepyeni bir dünyayı beraberce kuracağız ifadesini kullanınca bu yorumlarında ne kadar gerçekçi olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Dünya tarihinde bazı dönüm noktaları var. Bu dönüm noktaları özellikle dünyada küresel güç sistematiği içerisinde sıklet merkezlerinin, ağırlık merkezlerinin değişimine yol açan büyük gelişmeler. Geçtiğimiz yüzyılın ortalarında, İkinci Dünya Savaşı sonrasında bunun bir benzerini yaşamıştık. Ve bu iki kutuplu dünya düzeni dediğimiz bir düzenin ortaya çıkmasına sebep olmuştu. Bir tarafta Amerika Birleşik Devletleri, diğer tarafta Sovyetler Birliği yaklaşık elli yıl boyunca dünyanın bütününe hükmeder bir görünüm sergilemişlerdi. Soğuk Savaş olarak nitelendirdiğimiz ve tarih kitaplarında bu şekilde yer alan bu dönem sona erdikten sonra Uzunca bir süre acaba çok kutuplu bir dünya düzenine mi geçilecek, yoksa yeni güç merkezlerinin ortaya çıkışıyla birlikte bunların hepsinin ötesinde olan Amerika Birleşik Devletleri'nin tek başına hegemon olduğu, hakim olduğu bir düzene mi geçilecek tartışmaları yapılmaktaydı. Bugün geldiğimiz noktada anlaşılıyor ki Amerikan gücünün sonuna gelindi. Dünyada artık tek bir devletin hakim olduğu bir sistem var olmayacak. Buna karşı çıkanlar, buna meydan okuyanlar var ve bu meydan okumaların en güçlüsü de Rusya ve Çin'in bu işbirliğinden doğuyor gibi gözüküyor. Rusya ile Çin arasındaki ilişkilerin geçmişine baktığımızda her ikisi de yirminci yüzyılın ilk yarısında komünizm süreçlerini yaşamış olmalarına rağmen özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrası dönemde Mao'nun liderliğini yapmış olduğu Çin Halk Cumhuriyeti ile evvela Stalin, arkasından Hruşçov'un liderliğini yaptığı Sovyetler Birliği arasında bir rekabetin ortaya çıktığını, bu rekabetin komünist blok olarak isimlendirilen ülkelerin hemen hemen hepsine yansıdığını, Afrika'dan Latin Amerika'ya, Avrupa'ya ve Avrasya'ya kadar her yerde bu ikisi arasında bir çekişmenin olduğunu gözlemledik. Amerika Birleşik Devletleri bu çekişmeden en fazla yararlanan ülke oldu. bin dokuz yüz altmış sekizde Amerika'da iktidara gelen Richard Nixon, Ulusal Güvenlik Danışmanı, daha sonra da Dışişleri Bakanı olacak Henry Kissinger'ın aslında e, motivasyonuyla, onun verdiği yönlendirmelerle Vietnam Savaşı'nı da bitirmek maksadıyla Çin Halk Cumhuriyeti'ne bin dokuz yüz yetmiş ikide bir ziyaret yaptı. Aslında bu ziyaretin önemli sebeplerinden biri Çin ile Sovyetler Birliği'ni birbirlerinden tamamen ayrıştırmaktı. Zaten bu Nixon'ın ziyaretinden çok kısa bir süre evvel iki ülke arasında sınır çatışmaları yaşanmış, Varşova Paktı'ndan Arnavutluğun çıkmasını Çin Halk Cumhuriyeti sağlamış ve Vietnam Savaşı'nda da iki ülkenin pozisyonu yavaş yavaş birbirinden ayrışmaya başlamıştı. Nixon bu ziyaretten istediğini elde etti. Çin ile Sovyetler Birliği'ni birbirinden ayırdı. Takip eden on yıl içerisinde zaten yavaş yavaş Sovyetler Birliği'nin gücünü kaybettiğini, bin dokuz yüz seksen dokuzda Berlin Duvarı'nın yıkılmasıyla da Sovyetler Birliği'nin hakim olduğu bir komünist bloğun tamamen ortadan kalktığını gördük. Çin daha sonra seksenli yılların ikinci yarısından itibaren ve doksanlı yıllar boyunca kontrollü bir kapitalizm süreci yaşadı ve bu süreçten de en büyük istifadeyi yine Amerika Birleşik Devletleri sağladı. Zira Amerika'da bugün marka olan, dünyada herkesin kullandığı pek çok ürünün, teknolojik ürünler, giyim ürünleri, aklınıza gelebilecek hemen hemen her şeyin üretim merkezi haline ve büyük pazarlarından birine, biri haline dönüştü Çin Halk Cumhuriyeti. Amerika Birleşik Devletleri Çin'i ilk önce kontrol altında tutabileceğini zannetti.
Fakat özellikle iki binli yılların başından itibaren Çin'in kontrolden çıkmasını da engelleyemedi. Ve geçtiğimiz Stratox sohbetlerinden birinde ele aldığımız Amerika'nın tehdit değerlendirmesinde artık Çin bir numarada yer alıyor. Rusya ise onun hemen arkasından geliyor. Ve Rusya'nın Ukrayna işgalinden sonra Rusya üzerine uygulanan yaptırımların Amerika öncülüğünde yaygınlaştırılmaya çalışılması, Ukrayna'ya batılı devletlerin silah vermeleri, Rusya'nın belinin kırılması için Amerika'nın takip ettiği siyaset, Rusya Devlet Başkanı Putin'i adım adım bu geride bıraktığımız bir yıl içerisinde Çin'e yaklaştırdı. Çin'in de tabii ki kendine özgü, kendince bir siyaseti var. Bir yandan dünyanın her yerinde Çinli firmaların Çin ekonomisinin hakim olmasını sağlamaya çalışıyorlar ama bir yandan da kendilerinin bir anlamda milli davası haline gelen Tayvan'ı ele geçirmeye çalışıyorlar. Ukrayna'da Rusya'ya verdiği destek karşılığında Tayvan'da da Çin Rusya'dan destek istiyor. Ve bu iki ülkenin çıkarları en azından asgari müşterekte buluşunca geçen hafta gerçekleşen bir ziyaret söz konusu oldu. Ve bugüne kadar hiç olmadığı kadar kapsamlı anlaşmalara iki ülke imza attılar. Henüz bir pakttan, bir askeri ittifaktan söz edemiyoruz. Ama kuşkusuz bir adım mesafe kaldığını, adeta bir askeri ittifak oluşturmaya başladıklarını da söyleyebiliriz. Şangay İşbirliği Örgütü'nün bundan sonra Birleşmiş Milletler Antlaşması'nda ifade edilen bir güvenlik teşkilatına, bir ortak e, öz savunma teşkilatına dönüşmeyeceğinin herhangi bir garantisi yok. Oraya bir adım kalmış durumda. Öyle olunca da tabii ki herkesin aklına şu geliyor. Acaba bu bir büyük hesaplaşmanın da hazırlığı olabilir mi? İleride çıkması muhtemel bir üçüncü Dünya Savaşı'nın hazırlığını yapıyorlar mı acaba bu devletler? Bir büyük kapışma söz konusu olabilir mi? Acaba yeni ittifak blokları mı ortaya çıkıyor? Açıkçası ben bunun bir gerçekleşebilir bir ihtimal olduğunu düşünüyorum. Dünya tarihi boyunca hep böyle olmuş. Dünya tarihi boyunca bu ağırlık merkezlerinin değişimi hiçbir zaman barışçıl yollarla olmamış. Her biri bir dünya savaşı niteliğinde yedi yıl savaşları gibi, işte birinci ve ikinci Dünya Savaşı gibi savaşlar hep hazırlıkları yapıldıktan sonra, bu kamplaşmalar oluştuktan sonra cereyan etmişler. Elbette yaşadığımız dünyada, yaşadığımız dünyanın bize sağladığı teknolojik imkanlar doğrultusunda şayet böyle bir büyük kapışma olacaksa bu bugüne kadar olmadığı kadar büyük bir tahribatı da beraberinde getirecek. Ama bizlerin de eğer bunu engelleyemiyorsak bu yeni duruma kendimizi hazırlamamız gerekiyor. Ufukta Kara bulutlar var. Dünyanın geleceği açısından kara bulutlar var. Tabii pek çok çevresel faktör, iklim değişikliği başta olmak üzere, pandemiler başta olmak üzere yeni bir takım tehditler insanoğluna getiriyor. Ama bir de bu büyük güç mücadelesi binlerce yıldır olduğu gibi aşağı yukarı aynı kurallar çerçevesinde cereyan, cereyan ediyor. Uluslararası ilişkilerin temel kurallarından biri Çin-Rusya yakınlaşmasını da gerçekleştirmesini sağlıyor. Neydi o? Hatırlayalım ve Stratoks'un bu haftaki son cümlesi o olsun. Düşmanımın düşmanı dostumdur.